Severiz.
Evet. İyi akşamlar Aynur Hanım.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Çok özel bir gün. Sektörden bir abimiz evleniyor. Siz de teşrif ettiniz.
Aynen öyle.
Hoş geldiniz.
Evet, çünkü Tarık çok sevdiğim bir arkadaşım.
Hı hı.
Ee, bu sektöre girdiğimde de uzun süreden beri e, bana hatta P R'la ilgili çok şey öğreten ve çok sevdiğim bir insan. Öyle bugün evleniyor.
Hı hı.
E, nedense de bir insan evlendiği zaman da hep bizi de e, sürüklüyor o şeye. Bayağı fakirleyeceğiz yine bu gece.
Peki evliliğe sizin bakış açınız nedir? Neler düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Vallahi her hafta değişiyor. Bazen güzel, bazen kötü.
Şu ankiler neler peki?
Duruma göre yani aşıksam çok güzel bakabiliyorum. Aşık değilsem çok kötü bakabiliyorum. Çok saçma da bulabiliyorum.
Aşık olsun.
Aşık mısınız peki?
Ya bak ben kendi kendime yapıyorum bunu, değil mi?
Evet.
Neden sürekli böyle şeyler yapıyorum? Şu an e,
Şimdi değilim derseniz eğer aşıksanız da karşı tarafa da çok ayıp olur.
değil mi ya? Yani doğaya, böceğe, her şeye aşığım diyeyim, <laughs> diyeyim o zaman.
İnsana, ayrıcalıklı kılan bir insana.
İnsan, evet ama bu aralar hayvanları tercih ediyorum nedense.
Peki karşı cinste sizi neler etkiliyor?
Karşı cinsi neler etkiliyor? Hmm, sanırım karşı cinste beni en çok e, kendine has bir başarı öyküsü beni etkiliyor. Bu hiç fark etmez bu arada ne olursa olsun. Yetenek etkiliyor, e, merhamet, iyi niyet, dürüstlük, böyle şeyler.
Hı hı. Yeni klip.
Ve yakışıklı olursa da güzel oluyor.
Evet, aşktan o zaman biraz çıkıp da yeni klibe de gidelim.
Ay evet, çok güzel klip çektim.
Hayırlı olsun şimdiden, evet. Biraz anlatır mısınız?
Evet, e, Sahiden diye bir şarkı. Bünyas'ta ortak projemiz, benim orkestra şefim. E, çok güzel Mert Akay çekti yine. Çok başarılı bir klip geliyor. Güzel işler ya- yaptı zaten Mert bu son dönemlerde. Hafif farklı bir Aynur olacak gibi görünüyor.
Peki Aynur Hanım bu pandemi sürecinde değişti mi bir şeyler hayatında?
Çok şey değişti. E, biraz iyi niyetimi kaybettim. Biraz değil, bayağı iyi niyetimi kaybettim. Ee, daha şey bakıyorum hayata, <laughs> daha ciddi, daha e, olduğu gibi şeffaf bir şekilde. Onun dışında daha çalışkan oldum, daha çok çalışıyorum, daha çok üretiyorum. Çünkü bizi bu eve tıkıp e, çalışamama duygusu ya bende bir panik yarattı. Deli gibi harıl harıl her gün stüdyolarda yeni şarkılar hazırlıyorum. E, onun dışında da inşallah bir üç haftaya kadar yurt dışına gideceğim ailemin yanında. Bir iki ayda orada kalmak istiyorum. Biraz bir Avrupa'yı turlayacağım. Özledim çünkü. Çünkü sizler gidemiyorsunuz ama ben gidebiliyorum.
<laughs> Orada yokuz, rahatsınız.
Çünkü benim çift pasaportum var.
Peki Aynur Hanım, çift pasaporttan şöyle bir konuya geçiş yapacağım ama biraz da çekindim.
Hı. <laughs>
Bugün e, galiba sütyen giyip gelmişsiniz.
Sana yazıklar olsun. Gerçekten bak.
Hiçbir şey demiyorum sana. Tarık'ın düğününde bana bunu yaptı ya.
Kötü niyetli hiçbir şey yok şu an aslında, biliyorsunuz.
Tarık nerede?
Bu konu sizin için çok önemli bir şey olduğu için.
Evet, keyifli bir şey, sen söyle. E, keyifli bir, <laughs> sizin için eğlenceli, aslında benim için de ama nedense insanlar bu konuyla ilgili e, çok rahatsızlıklar duyuyorlar. Rahatsızlıklar duyuyorlar, Türkçe değildi herhalde ama olsun yani.
Hı hı.
Onun için şey, boxer shorts konuşalım <laughs> diyormuşum.
<laughs> O zaman son olarak şu an gündemde Halil Sezai biliyorsunuz tutuklandı. Bir sanatçı olarak neler söylersiniz yaptıkları hakkında?
Ay evet ya, of. Yani hiç elle tutulur bir tarafı yok. Zaten şiddet olayı ben bu ülkeye geldiğim günden beri e, bir türlü susmadı, dinmedi. Git, gün geçtikçe daha da artıyor. Artık sosyal medyada var, daha mı farkındalığı arttı, daha mı göz önünde her şey ama insanlar delirmiş gibi ya.
Kesinlikle.
Gerçekten seninle aynı fikirde olmayan ya da e, rahatsızlık duyan insanlara e, şiddet uygulamak çok hayvani bir şey bile demek istemiyorum. Çünkü hayvanlar dahi bunu yapmıyor.
Hı hı.
Ee, Halil Bey'i ben tanımıyorum. Ee, birkaç yerde ortak e, bulunduğumuz bir şeyler vardı. Öyle işte. Ama kesin yani
Önemli. Tamam, şimdi değiştiriyoruz konuyu.
konuşma diyorsun. <laughs> Evet.
Damat geldi, şimdi alabiliriz.
Hayır, ben de soru soracaktım.
Evet.
Niye böyle yapıyorsunuz?
Bu gece sorular bize ait.
Ya.
<laughs> Tamam.
Evet.
Kendisi de sanatçı olarak değil, sizin dostunuz olarak geldiğini söyledi.
Şikayet edeyim mi onu?
Aa, Akif'i mi?
Evet.
Et bakalım. Kameraların karşısında.
Bana ne sorusunu sordu biliyor musun?
<clears throat> Ne sordu?
<laughs> Dur.
<laughs>
Evet. Öyle bir soru sordu.
Akif.
Evet. Ben
Oluyor mu böyle?
Bu röportajı komple
size sormak istiyorum. Heyecanlı
Çok
sileceğiz birazdan.
mısınız şu an?
heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Gerçi evet, ben seni çok heyecanlı gördüm. Neden böyle?
Herkesin ayağına sağlık. Ee, evet.
Bu papyonu çok mu aradın?
Zor buldum onu.
Evet, tatlı olmuşsun.
Ondan sonra.
Muhabirlikte yakıştı Aynur Hanım. Bir sıkıştıracak soru size çok sordu yıllarca.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun.
Gelin yok ortada. Gelin olsa soracağız da.
Evet, gelin nerede bu arada?
İsmail koş gelini kap gel. Hadi.
Gelin son anda anladı her şeyi.
Gelini bu arada, gelini bu arada nasıl ikna ettin evlenmeye?
<laughs> Zor oldu. Ondan sonra paraşütle falan atlamam gerekti. Bunu, bak hiç tutmayı bilmiyor, görüyorsun değil mi?
Bu atlamış halim mi?
Bak <laughs> bu atlamış halim düşün.
Aa, ben gayet çok başarılıyım. Dur, şurası logosu gözükmesi gerekiyor değil mi?
<laughs> Öyle bir şey gerekiyor mu? Bilmiyorum ben.
Ama sizin gibi muhabir sokağa
<laughs>
Evet.
çıkarsa biz iş bulamayız. <laughs> Çok teşekkür edelim o zaman.
Bak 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 güzel soru. Bak güzel.
Evet.
Aferin.
Ağzınıza sağlık. Hoş geldiniz. Size de hayırlı uğurlu olsun.
Ben bu bende kaldı. Ben bunu eve götüreyim ya.
Kalsın.
Ben ara sıra oyunu.
Kalsın, size hediyemiz olsun.
<laughs> Düşünsene gittiğim yerlerde birden böyle uzatıyormuşum. Çok eğlenceli olur.
Klişe bir şey yapayım mı? Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Çok
Evet.
<laughs>
teşekkürler.
Evet.
İyi eğlenceler Aynur Hanım.
İyi eğlenceler.
Çok sağ olun.